Zombie Apocalypse.
Herkese merhaba, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Skywars oynayacağız. Beyler bayanlar, bugün size küçük bir hediyem var böyle. Beyler bayanlar, böyle F P S bilgisayarı kötü olan arkadaşların için F P S uçacak bir şey, e, F P S uçacak bir texture pack göstereceğim size gençler. Şimdi diyeceksin, vallahi be amına koydum, iki yüz elli F P S alıyordun, şimdi niye yüz F P S alıyorsun diyeceksiniz. Çünkü shader'la oynuyorum gençler. Yani bunun olayı bu yani. Shader Pack'te oynadığım için yüz F P S alıyorum ama ve lakin, e, alayım boş ver, bilgisayar yor-, yorulsan, e, izleyiciler için, e, tamamen sizin, sizler için bilgisayarım gidiyor arkadaşlar çöpe. Kesinlikle videoyu beğenmeyi unutmayın. <laughs> Hani böyle klasik YouTube'lar var ya.
Bir X P bir pack.
Şöyle basamadım, gördüğünüz gibi bir şey de basamadım. Ne kadar çılgın bir oyuncuyum ben ya, Allah Allah. Şimdi, e, sen gel bakalım. Huysuz. Huysuz, görüşürüz huysuz. Huysuz. Bir dakika huysuz. Al sana bodyguard'ımı verim huysuz. Huysuz, bu benim bodyguard'ım. Selam söylüyor sana. Patlayıcı ateş direncimi şöyle basayım. Selam. Böyle çılgın gibi Minecraft oynayacağız beyler. Manyak manyak gibi Minecraft oynayacağız. Şu patlayıcı çeviklik ikisini de bas. Huysuz, ben artık Hüseyin Bolt oldum huysuz. Huysuz, ben Hüseyin Bolt'um. Eyvah, arkamdan da birisi geldi clean up atmaya. Huysuzu öldürmeyin. Huysuz benim. Huysuz benim. Huysuz benim oğlum. Huysuz benim. Benim dediğim benim. Aa, beyler terbiyede kalmamış insan. İşte indirin beyler verdiğim linkten texture pack'i görün bilgisayar nasıl F P S'iniz artıyor. Ee, yüz F P S alırsanız bu olacak size iki yüz F P S. Yani bunun garantisini veriyor muyum? <laughs> Vermiyorum açıkçası. Güvenmeyin çünkü beyler. Hani klasik böyle biraz clickbait gibi yapayım dedim yani şaka yaptım, şaka şaka. Öyle clickbait'te falan bize bir derdimiz yok. Biz YouTuber'ız böyle beyler bayanlar. Şimdi kaç e, bunlar takım mı ya? Bunlar siz takım mı oldunuz? Gahpeler, gelin buraya, sizi keseceğim. Sizi hem de çok kötü bir şekilde keseceğim. Size işkence yaptırır keseceğim. Ben ne kadar psiko-, psikolojik sorunları olan birisiyim. Hop hop ev-, evlat ne yapıyorsun? Evlat ne yapıyorsun? Evlat görüşürüz, kendine iyi bak. Bay bay. Bay bay. Şimdi diğer, diğer eleman nerede? Benim bana şöyle pusula verir misiniz? Pusula. North. Sağ okla şeyler kapı kapışıyor ya. Manyak çocuk. Şimdi pusula bastı, herhalde beni keseceğini zannediyor gençler bayanlar. Şu ya iskelet benim bodyguardım. Şunu şuna vur ya. Şuna vur. Acıma, şuna vur. Acıma etme, koyar götüne. Dönüp koyar götüne. Neredesin lan sen? Neredesin oğlum? Gel lan buraya. Gel oğlum gel, seni keseceğim. Seni var ya öyle bir keseceğim ki hani anlamayacaksın. Yani iki, sabırlıyız, anladım abi. Benim yirmi beş tane okum var yalnız bak. Güç, güç iki yayın var ve yirmi beş tane okum var ve sen uçuyorsun havada. Laktan uçuyorsun. Git şu interneti düzelt. Modem komşun şey mi izliyor V P N'le ya? Başka ayıp ayıp sitelere mi giriyor? Müstehcen sitelere mi giriyor? Evet. Hop selam ke. Hop selam ke. Hop. Hop. Hop kaç. Kaç Oğuz. Oğuz ölüyorsun Oğuz. Oğuz ölüyorsun Oğuz ölüyorsun. Evet beyler bayanlar, Part ikiden kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Bu videoda hiç konuşamadım, lanet olsun. Neyse hemen giriyoruz. Evet beyler bayanlar, Part ikide kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki bu bir x birin olayı ne? Bunu nasıl F P S arttırıyor amına ke diyebilirsiniz. Beyler bayanlar, e, bu şimdi blokları böyle bulanıklaştırıyor. Bak şimdi çok hızlı hızlı geçiyorum. Kusura bakmayın çünkü daha deminden bir video çıkarmaya çalışıyorum. Ama ve lakin olmuyor benim şansım, o yüzden boş verin. E, yani koy göte gitsin şey kazanmam mazanmam. Ölürsem de atacağım beyler, yapacak bir şey yok. Demek ki bizim annekimiz olur. Şimdi şöyle e, hop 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 sen git sen gel. Şöyle selam ke. Hocam selam ki, şöyle koşalım, koştura koştura gidelim. E, son deneyişim artık çıkarsa çıksın, çıkması çıkması. Bunu aldım, yemin ediyorum şu oyundan bunu aldım artık. Şu oyunun bana verdiği şeyden başka bir oyun vermedi ya. Şu oyunun verdiği siniri bana. Ya sen, ya senin psikolojik sıkıntıların mı var be? Mal evlat. Mal! Sinirlendirmeye hakkın yok senin. Beni sinirlendirmeye hakkın yok. Görüşürüz. Piç. Beyler kusura bakmayın, çok sinirlendim. Ama böyle bir olmaz yani. Sen niye, ben sana bir şey mi yaptım manyak çocuk? Humbly ne haber? Selam. Neyse. E, bu beyler bir x bir sizin bilgisayarınızı yorduğu için F P yormadı yani yormuyor, öyle söyleyeyim. F P S'iniz de tabi bayağı hızlanıyor beyler. O yüzden size öneririm yani bunu. Hop böyle hızımızı atalım. Büyü mü bizim işimiz olmaz. Bizim iksirlerle falan işimiz olmaz. Şaka yaptım, olur. Şimdi selam. Selam, patlamak ister misin? Patla, uç, uç, özgür ol. Şimdi güzel elmas pantolon çıktı şöyle. Elmas pantolonum var. Şöyle eyvah eyvah eyvah. Beni gözüne kestirme. Bana bana fokuslanma. Hop şöyle sen de sen de mi geliyorsun? Gel buraya. Sen gel, sana, sana ben bir özel bir e, şey yapacağım. Özel X-Stream'den sana bir tane tattıracağım. Tattıramadım çünkü clean up etmeyin oğlum. Dövüş ben kuzum. Şunu şunu al araya. Ben bayağı vurdum ona. Şunu al. Şaka yaptım ya da alma. Şimdi şöyle hop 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 hop. O arkadaş oradan bize clean up atmaya çalışacak galiba. Biraz akıllı birisine benziyor. Şaka yaptım. Sen malsın. Senin beynin yok çocuğum. Şöyle hop gidelim. Eyvah gelmeyin. Gelme kuzum. Dövüşmeyin kuzum. Dövüşmeyin kuzum. Şimdi ben bunu şöyle almak istiyorum. Kaç böyle trailer oynamak istiyorum. Çünkü kaç saattir deniyorum video çıkmasını. Veya şimdi benim iki gigabayt RAM'le oynayan arkadaşlarım da var. Ben eskiden dört gigabayt RAM'im vardı benim. Oğlum vuran vuran ne oluyor ya? Görüşürüz. Sen gittin, görüşürüz, bay bay. Gitmiş olsun. Şimdi şu şuraya gitmek istiyorum. Böyle arkama böyle güzel güvenilir bir şeyle yaslamak istiyorum arkamı. Tamam, koruma bir. Sen gel, sen gel, sen git. Tamam. Şimdi şuradaki açılmayan chestleri de aç, açayım. Belki Ender Pearl çıkar dedim de. Burası, burayı kim açtı? Burayı hangi şerefsiz açtı? Hangisi e, kalbi bozuk insan açtı bunu? Oğlum. Hop bir dakika, bir dakika evlat, bir dakika. Hop bir dakika. Bir dakika hocam, bir dakika. Tamam, görüşürüz, kendine iyi bak. Ee, onu da patlattık. Güzel bir şekilde uçurduk. Şu onun chestplate'ine ihtiyacım var zaten. Çok teşekkür ederim chestplate için kardeşim. Hop güç bir, güç bir, tamam. Kazandım. What the fuck? What the fuck is that? Neyse beyler.
Çok uğraşmadım Allah'tan. Şöyle ben size olayı anlatayım. Beyler bu bir x bir şu an lobide olduğum için F P S'im azalıyor. Shader pack kullandığım için. Ee, beyler görüyorsunuz bloklar az geliyor. Benim mesela eskiden iki gigabayt RAM'le oynayan arkadaşlarım vardı. Ben eskiden ben eskiden otuz F P S video çekiyordum beyler, biliyor musunuz? Benim de dört gigabayt RAM'im vardı. Yani anlıyorum beyler F P S az olan arkadaşlar için. E, bilgisayarı kötü olan arkadaşlar için de şunu önerebilirim. Beyler bayanlar. E, on altı x kullansınlar. Yani en fazla on altı x, otuz x kullanmayın. Bilgisayarınız patlar valla. İşlemciniz olur. Zaten o işlemci zaten bitmiştir ki. Ben şöyle hatta size shader'ı kapatmak istiyorum. Kullandığım shader'ı. Tamam. Veya görüyorsunuz shader'ı kapattım. Bilgisayar <laughs> R T X, o R T X'i kapattım, görüyorsunuz. Bilgisayar böyle, e, F P S'i normale döndü. Dediğim gibi bu linkten, aşağıdaki linkten indirebilirsiniz. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bye bye. <laughs>